üç, iki, bir, Serserinin kastı. Herkese merhabalar. Merhaba, merhaba, merhaba. Hepinizin kökeni ışık olduğu için her birinizi somut ışık, mat ışık, çok parlak ışık, ışık kaymazı diye selamlayamayacağım. Hepimiz ışığız. Konumuzla alakalı tabii ki. Newton'dan önce sanki hiç kimse elmamı görmemiş gibi elmayı düşerken kim izlemedi ki? Hepimiz en az bir kere buna şahit olduk değil mi? Burada Newton'un sıkı bir gözlemci oluşu tabii ki bütün insanlık tarihini etkin bir biçimde buraya kadar getirmeye vesile. Doğru. Herkes bilim dediğinde aklına toplumun aydınları ve entelektüellerini getirir. Ama bu biraz siyasi, hatta saçma. Arada kalmışlara çok ayıp. Çünkü daha nice adını bilmekten tarih ve insanlarca yoksun bırakıldığımız baba var. Neyse, bugün aydınlık gezegenimiz için bu aydın toplantıyı açıyorum. Biz ışıktan olmalar. Işık gezegeninin gelecek bir milyar yılını etkileyecek yeni ışık liderini seçeceğiz. Aranızda Okalius aydınlığı, Bay Okalius ortada. Bütün ışıklar, delegeler ona oy vermek için hazır mısınız? Peki. Ulusal Işık Sekreterya Komitemiz tarafından en etkin dört aydınlanmış ışık biçimi seçildi. Bunları seçerek gelecek üst akıl, galaksi haritamız, gelecek bir milyar yılımızı etkileyecek en etkin seçimi yapmak istiyorum. Evet. Lütfen vaatlerinizi anlatınız Bay Okalia Işığı. Ben siyaseti pek sevmiyorum ama siyaset hayatımızın içinde. Geçtiğimiz on yedi milyar yıllık tecrübe ve ışık haritamıza göre gelecekte daha farklı teknolojilere ihtiyacımız olacak. Her doğan ışığın, her füzmenin, her kundaktaki fotonun daha değerli bir hayat sürmesi, anne ve babası olan ışığın bir ışık kaymazı dünyasında daha örgün bir biçimde onu büyütüp biz ışık toplumuna kazandırmasını istiyorum. Bravo, bravo.
Hepinizin yüzü aydınlandı. İçiniz ferahladı değil mi? Çok rahatlatıcı bir manifesto. Işık Komitesi'nin gelecek bir milyar yıllık teknik ve kadim hayatını etkileyecek bu efendiye oy vermek için lütfen gözlerinizi kapatıp kalbinizdeki ışık odacığına bir foton bırakın. Işık sekreteryamız gönül koridorunuzdaki bu fotonları toparlayıp hepinize gerekli seçim sonucunu bildirecektir. üç milisaniye sonra. Evet, bizim için neredeyse uzun süren bu seçim komite toplantısını sonlandırıyorum. Çünkü her zamanki gibi ışık kazanacak. Siz el mi kaldırıyorsunuz? Buyurun Bayan Pırıltı Hanım. Sorunuz bana çoktan getirildi. Denetim komisyonuna sunuyorum. sıfır nokta bir milisaniye sonra. Hı hı. Sizin deney sahanız dünya. Dünyada bizim dünyamıza göre bir buçuk saniye önce yaşanmış bir elma teorisinden bahsediyorsunuz. Yerçekimi mi? Dünya insanları biraz garip Bayan Pırıltı. Çünkü onlar bize göre birkaç saniye önce Newton'la yer çekimini keşfetti. Einstein'la izafiyet kazanıp dolanıklılık, sicim, kuark teo... Hayır, hayır. Hayır Pırıl Hanım. Buna katılmıyorum. Biz konuşmuyoruz. Işık nezdinde anlaşıyoruz. Siz insanlar ağzınızı açtığınızda bazı şeyler için aklınız çok geç kalıyor. Herkes aydınlanırsa karanlıktan beslenen tarafımıza ne olacak? Onun böyle bir hakkı yok mu? Evet, hepinizi anlıyorum. Alkışladığınız için teşekkür ederim. Ama dünyadaki çalışma alanınız ve tezinize istinaden üzülerek şunu söylemek istiyorum. Biz ışık milleti dünya gibi geç kalmış ve ısrarcı bir şekilde geç kalmayı kendi rızasıyla isteyen bir toplum için herhangi bir kontak ya da inovasyon dileyemeyiz. Bu onların kaderi. Biz onlara çok ışık gönderdik. Onların nakkaşları, yazarları henüz beş altı saniye önce tarafımızdan aydınlatıldı. Ama onlar ne yaptı? Tesla otel odasında öldü. Deli dediler. Einstein'ın şu an dilini çıkaran adam fotoğrafı hariç onu pek bilen yok. Newton, Harezmi, şairler.
Hatırlarsan biz ona Farabi'den bahsetmiştik. Heysem'i de unutmamak lazım. Biliyorsunuz ki bizim kadim atalarımız bizim ışık saniye hızımıza göre bir buçuk saat önce öldüler. Dünya zamanına göre söylüyorum. Bizler onlara optiği, ışık ilimini, karanlık odayı zaten anlatmıştık. Ama onlar ne yaptı? Nükleer füzyon enerjisiyle daha çok ilgilendi. Siz, burayı dolduran bütün kadim ışık milletine soruyorum. Nükleer enerji füzyonunu evinizin neresinde kullanıyorsunuz? Değil mi? Evet, evet. Tuvaletlerimizi temizlemek için kullandığımız nükleer füzyon enerjisi, dünya insanlarınca birbirini yok etmek adına kullanılıyor. Sizce biz dünyaya ne katabiliriz? <laughs> Neyse. Bay Okaliu ışını sizlere manifestosunu açıkladı. Gelecek bir milyar yıllık gezegen tarihimiz artık onun bilimsel teorilerine ait. Hepiniz bu aidiyetten gurur ve onur duyun. Küçüğünden büyüğüne herkesin söz hakkı olan bütün oyların yüzde yetmiş dört nokta yedisini kendi topladı. Onu alkışlıyoruz. Bravo. Kadim Işık Milleti'nin seçim manifestosunu dinlediniz.